Erkek Rehberi'ne hoş geldiniz baylar. Bugün size hayatınızı dönüştürebilecek en önemli yatırım türünden bahsedeceğim. Kendinize yatırım yapmak. Kendine yatırım yalnızca bireysel gelişiminizi desteklemekle kalmaz, aynı zamanda hayatta daha başarılı, mutlu ve tatmin olmuş bir birey olmanızı sağlar. Daha güçlü, daha kararlı ve daha maskülen bir versiyonunuz için bu adımları atmak zorundasınız. Kendinize yatırım yapmak, fiziksel, zihinsel, duygusal ve finansal alanlarda gelişim için harcadığınız bilinçli çabalar anlamına gelir. Bu videoda kendinize nasıl yatırım yapacağınızı, hangi alanlara odaklanmanız gerektiğini ve bu sürecin sizi nasıl en iyi versiyonunuza dönüştüreceğini detaylı bir şekilde ele alacağız. Birinci maddemiz, kendine yatırım nedir ve neden önemlidir? Kendine yatırım yapmak, kaynaklarınızı yani zaman, para ve enerjinizi kişisel, kişisel gelişiminiz için harcamaktır. Kendinize yatırım yaparak potansiyelinizi ortaya çıkarır ve hayatın her alanında daha güçlü bir konuma gelirsiniz. Bu yatırım hayat boyu süren bir süreçtir ve en önemli sonuçları uzun vadede göreceğiniz bir çabadır. Kendinize değer katmanız, kendinize yatırım yapmanız, bilginiz, yetenekleriniz ve becerileriniz arttıkça kendinize olan güveninizi de arttırır. Kendine yatırım, zamanı daha iyi yönetmenize ve daha etkili bir insan olmanıza yardımcı olur. Yeteneklerinizi geliştirdikçe daha fazla fırsat elde eder, hem maddi hem manevi olarak daha zengin bir hayat yaşarsınız. Mesela kendine yatırım yapan bir kişi kariyerinde yükselmek için gerekli olan bir beceriyi öğrenmek için zaman harcayabilir. Bir dil öğrenmek ya da teknolojiyle ilgili bir sertifika programına katılmak uzun vadede kariyer fırsatlarınızı arttırabilir. İkinci maddemiz kendine yatırımın temel alanları. Kendinize yatırım yaparken odaklanmanız gereken dört ana alan vardır. Fiziksel, zihinsel, duygusal ve finansal. Her biri hayatınızı daha dengeli ve güçlü bir hale getirir. Şimdi bu alanları detaylı bir şekilde inceleyelim. Birincisi fiziksel gelişim. Fiziksel sağlığınız hayatta başarılı olmanız için temel bir taş gibidir. Sağlıklı bir beden daha fazla enerji ve dayanıklılık sağlar. Bu da hayatın diğer alanlarında daha etkili olmanızı sağlar. Haftada en az dört gün düzenli spor yapın. Ağırlık kaldırma, kardiyo veya farklı bir egzersiz aktivitelerle bedeninizi formda tutabilirsiniz. Sağlıklı bir diyetle bedeninizi besleyin. Protein, sağlıklı yağlar ve vitaminlerle dolu bir diyet hem fiziksel hem de zihinsel performansınızı arttırır. Ve belki de en önemlisi günde yedi sekiz saat uyuyarak bedeninizi kendini yenilemesine izin verin.
Mesela sabah sporuyla güne başlayan insanlar genellikle daha üretken ve odaklanmış olurlar. Bir C E O'nun sabah beşte kalkıp spor yapması herkese normal geliyor. Ama bizim gibi normal insanların sabah beşte kalkıp spor yapması insanlara çok absürt bir olaymış gibi geliyor. Ama yapana kadar taklit et felsefesini benimseyebilirsiniz. iki. Zihinsel gelişim. Zihinsel yatırım beyninizi güçlendirmek ve bilgi birikiminizi arttırmak için yaptığınız çalışmaları kapsar. Zihinsel olarak büyüdükçe daha hızlı öğrenir, daha iyi kararlar alır ve karmaşık problemleri çözebilirsiniz. Okuma alışkanlığı edinmek, her ay en az bir kitap okumak genel kültürünüzü arttırmakta çok önemlidir. Liderlik, kişisel gelişim veya psikoloji gibi konulara odaklanabilirsiniz. Veya teknoloji, finans veya ilginizi çeken başka bir alanda bilgi edinmek için online kurslara katılabilirsiniz. Egzersiz olarak ise sudoku, satranç veya diğer problem çözme aktiviteleriyle beyninizi çalıştırabilirsiniz. Üçüncü, duygusal gelişim. Duygusal yatırım, duygusal zekanızı arttırmak ve stresle başa çıkmayı öğrenmekle ilgilidir. Bu ilişkilen, ilişkilerinizi güçlendirir ve daha dengeli bir yaşam sürmenizi sağlar. Günde on dakika meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirin ve odaklanma yeteneğinizi geliştirin. Kendinizi anlamak ve duygularınızı yönetmek daha sağlıklı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Ve hayatınızdaki toksik insanları uzaklaştırarak duygusal sağlığınızı mutlaka ama mutlaka koruyun. Burada size bir örnek vereceğim. Haftada bir gün sadece kendinize vakit ayırarak duygusal enerjinizi tazeleyebilirsiniz baylar. Bu hem kendinizi tanımanızı sağlar hem de stres seviyenizi azaltır. dört. Finansal gelişim. Finansal özgürlük güçlü bir hayatın temelidir. Finansal yatırım paranızı ve kaynaklarınızı nasıl yöneteceğinizi öğrenmekle başlar. Burada üç tane alt başlığımız var. Birincisi bütçe yönetimi, gelir ve giderlerinizi analiz ederek bir bütçe oluşturmalısınız. İkincisi yatırım yapmak. Hisse senetleri, emlak veya pasif gelir kaynakları gibi alanlara yatırım yaparak finansal geleceğinizi güvence altına almanız gerekiyor. üç. Maddi eğitim. Finansal okuryazarlığınızı arttırmak için kitaplar okuyun veya eğitimlere katılın baylar. Peki kendimize yatırım yaparken izlememiz gereken stratejiler nelerdir? Kendinize yatırım yapmak için bir plana ihtiyacınız var. Plansız bir yatırım genellikle boşa harcanan zaman veya enerjiyle sonuçlanır. İşte izlemeniz gereken strateji baylar. En önemlisi kendinizi değerlendirmek. İlk adım güçlü ve zayıf yönlerinizi belirlemektir. Kendinize şu üç soruyu sormanızı istiyorum. Hangi alanlarda iyiyim? Hangi alanlarda gelişmem gerekiyor? Ve hedeflerime ulaşmak için hangi becerilere ihtiyacım var?
Bu üç soru çok kritik. Bu üç sorudan sonra kendinize net ve ölçülebilir hedefler koyun. Bu hedefler size doğru yönü gösterecek bir pusula işlevi görecektir. Ve kendinize yatırım yapmak için zaman ayırmanız gerekiyor. Gününüzün bir kısmını gelişim faaliyetlerine ayırarak bu süreci hızlandırabilirsiniz. Son olarak kendinize yatırım yapmak bir maraton gibidir baylar. Bir sprint değil. Bu yüzden düzenli ve tutarlı bir şekilde çalışmalısınız. Yani kendinize yatırım yapmak sadece sizin için değil, çevrenizdeki herkes için de bir fark yaratır. Daha güçlü, daha bilgili ve daha mutlu bir birey olmak için bu alışkanlıkları hayatınıza mutlaka dahil edin. Unutmayın, bu yolculuk bir gecede olmayacak ama attığınız her adım sizi en iyi versiyonunuza bir adım daha yaklaştıracak. Baylar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorumlarda bu süreçte neler yaptığınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.